Hmm, arkadaşlar selamlar, ne habersiniz? Gecenin köründe canlıyayın açılır mı? Vallahi açtık. Sebebi ne dersiniz? PlayStation zamları. Şu an araca doğru gidiyorum, cüzdanım araçta. Ee, altı Eylül'de arkadaşlar PlayStation Plus'a, P S N'e müthiş büyüklükte bir zam geliyor. Öyle söyleyeyim size. Hatta zamın boyutu Amerika'da yüzde elli seviyesinde paketler ortalamasında. Mesela, e, ben en üst paketi kullanıyorum arkadaşlar. En üst paketin fiyatı yüz altmış dolar olacak ki yüz altmış dolara bir de yüzde sekiz Amerika'da vergi ekliyorlar. yüz yetmiş iki dolarlara falan geliyor yıllık. Türkiye'de de doları yirmi beşe fixlediklerini düşünürseniz yüz elli çarpı yirmi beş yani iki buçuk T L'lere falan gelecek. Yani iki bin beş yüz T L'lere gelecek arkadaşlar. Ee, devasa zam. Ve altı Eylül'de, ee, direktmen uygulamaya geçiyor. Şu an cüzdanım araçta. Kredi kartı bilgilerim yanımda yok. Ee, direktmen <laughs> araca gidip... Hayır yavrum, hayır. Ee, araca gidip direktmen kredi kartını alacağım. Ee, oradan eve geçip arkadaşlar. <laughs> Ben on iki yıllık PlayStation Plus almıştım. Bir on yıl daha ekleyeceğim. Ee, öyle söyleyeyim size. Kardeşim selam, ne habersiniz? Hani PlayStation'ı olanlara da, e, çok acil tavsiyem. Hatta benim gibi <laughs> evdeyseniz kalkın gidin bankaya. Ee, alın yani. Kardeşim yüz altmış dolar üzerine de yüzde sekiz K şeyi koy. Amerika'daki, e, vergiyi koy. O vergiyi koyduğun zaman, e, yüz seksen dolara geliyor. Yani P S N Plus'ın en üst seviyesi yüz seksen dolar olacak. Türkiye'de de bunu yirmi beş ile çarp. yirmi beş ile çarptığın zaman zamlanacak noktayı hesap bile edemiyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani dediğim gibi gecenin köründe aracıma geldim. Cüzdanım araçtaydı çünkü. Şimdi de doğru bankaya geçeceğim, onu yatıracağım. Yani tekrar söylüyorum, PlayStation Plus arkadaşlar Türkiye'de seksen dolar üzerine sekiz, altı nokta dört, seksen altı yapıyor. seksen altı çarpı yirmi beş, bin altı yüz, iki bin lira. Yani başlangıç paketi arkadaşlar PlayStation Plus'ın Türkiye'de minimum bin beş yüz lira olacak. Benim beklentim iki bin T L. Ama bin beş yüz T L olacak minimum. Ki şu anki fiyat iki yüz altmış iki yüz kırk T L baremindeydi. iki yüz kırk veya iki yüz altmış tam emin değilim. Yani çarpı sekizlik civarında bir şey geliyor. Zam geliyor. Bilginiz olsun. O yüzden tekrar söylüyorum. PlayStation Plus'ınız varsa bu gece yarına bile bırakmayın. Kalkın. Ee, satın almayı yapın. Dediğim gibi şu an direkt bankaya geçiyorum ben. Şimdilik kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ee, eve geçtikten sonra küçük bir yayın daha açacağım. Sağlıcakla kalın. Aynen bankaya yürüyüş. <laughs>